Sayın izleyiciler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Kaptanınız Esra Biçer, iyi seyirler diler.
İşaretleri mi kaldırmamışlar onu anlamadım.
Evet, Almanya'da çok sevilen bir e, aktivite orman gezmek. Almanlar ailecek her cumartesi, pazar günü orman gezmeye çıkar. Biz de bir nevi Alman sayıldığımız için ailecek orman aradık. Almanya'nın her yeri orman olduğu için altmış kilometre ötede bir şehre geldik, orman geziyoruz, değil mi Sena?
Her cümlenin ardından değil mi Sena demek?
<laughs>
Bilmiyorum.
Ve Almanya'da ormanlar bitmediği için e, bizi düşünüp böyle bir şey yapmışlar, yolumuzu kaybetmeyelim diye. Bir sürü kafa, kafam kadar mantar. Peki. Mantar.
Evet, aslında biz buraya, yani genellikle ormana bugün kestane toplamak için gelecektik. Ama neye niyet neye kısmet, mantarla karşılaştık. Şimdi annem ve kardeşim mantar topluyor. Biraz önce gösterdiğimiz gibi koca koca iri iri mantar, kafam kadar. Ee, inşallah zehirli değillerdir. Yani bakalım. Babam da en önden yürüyüp e, yolları keşfetmeye çalışıyor. Onun amacı bugünlük kaybolmayalım diyebiliriz. Ah, nereye götürüyor bizi bilmiyorum. Aha bakın. Ormanda her şeyle karşılaşıyoruz.
Arı kovanı şeyi var ha.
Aa, arı kovanı varmış. O uçanlar arı mı? Size şimdi arı kovanı göstereceğim. Çok heyecanlı. Ve şu ileride dedi babam arı kovanı şeysi varmış. Arkamda da garip garip sesler çıkıyor. Çok korkuyorum. Şu an yaklaşamıyorum ama buradan gösteriyorum size. Gözle görülebilecek şekilde bir sürü arı uçuyor orada. Tabii kameraya ne kadarı yansıyor bilmiyorum şu an. Ve buradan şimdi biz en iyisi geri dönelim. Devam gitmeyelim. Gerçekten çok korkunç. Em, em, hayır, buraya devam gitmiyoruz. Gerçekten her yer arı. Arı kovanı var orada.
Oraya arı koymuş.
Ve şimdi bu yolu geri yürüyoruz.
Niye bir daha gidiyorsun?
Galiba şu an Şirinlerin evini buldum. Gerçekten Şirinlerin evi. Neyse rahat bırakalım. Gargamel bulmasın onları. Arkam hep bayır aşağı gidiyor. Bir ters hareket ve aşağıdayım galiba. En kısa yoldan aşağı gitmek isteyenler için bir yol. Değil mi Sena?
Evet, biraz önce Almanlarla karşılaştık ve annem topladığı mantarları Alman kadına gösterdi. Bunlar yenilir mi yenmez mi diye. Ee, kadın orada bir şeyler anlattı. Onu sonra videodan tekrar bakacağım. Şimdi yanlış bir şey demek istemiyorum. Ee, yenilen mantarla yenilmeyen mantarın nasıl ayırt ettiklerini. Bunu bence de bilmek lazım. Bizi gibi, bizim gibi körü körüne gelip mantar toplamak gerçekten çok tehlikeli. En iyisi yapmayın. Ya da bilen birine sorun. En azından bilen birine sorduk. Ve tam e, kaydı durdurdum. Annem çok garip bir gülüş, e, bir garip gülme çıktı annemden. Böyle ha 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 diye sanki böyle otuz kırk yaş geri gitmiş gibi oldu. Babam da oradan annenin gülüşünü bir çekeydin dedi. O an tabii ben de böyle bir üzüntüye kapal-, kapıldım. Tüh, neden çekmedim diye. Neyse, taklit etmiş oldum. Aa, şu manzaraya bakın, çok güzel. Alo. Ha. Çok güzel. Çok güzel. Evet, annem buraları çok sevdi. Babam artık herhalde gına geldi ki gitmek istiyor. Typical, e, adam, erkekler hemen yoruluyorlar. Doğayı seven daha çok biz kadınlarız galiba, bilmiyorum. Mis gibi hava. Çok güzel. Daha nerede bulabiliriz bu havayı? Evet, şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Sessiz kalmamız gereken, e, yere gelmişiz. Burada hayvanları koruma amacına biraz kendi doğalarında sakince bir hayat sürdürebilmeleri için onların hayatına adapte olmamız gerekiyor. Car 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 diye böyle bağırmamamız, kısık tonda konuşmamız. Hah, ayrıca köpekler, e, bağlı. İnsanlar da sakin bir şekilde yürüyerek, koşmayarak gezmeleri lazım. Evet. E, ay ödüm koptu. Neyse. Yavru ceylanlar gelsin bakayım. Bakar mısınız? Taşın üstünde ağaç büyümüş. Acayip bir şey.
Çok acayip. Ah, taşın üstünde değilmiş, taşın dibindeymiş. Neyse. Evet, pazar günü sırf ailecek ormanda gezen biz değilmişiz. Burada başkaları da geziyormuş. Herkes birbirini tanıyor sanki. Herkes bir selamlaşıyor. Yolda görsen selamlaşmazlar ama ama ormanda görünce böyle kırk yıllık tanıdıklarınız gibi oluyor. Kadın Polonyalıymış. Arıların çeşit çeşit isimlerini sordu. Polonyaca isimlerini biliyorum, Almancasını bilmiyorum şu an dedi. Çok tatlı bir sohbet geçiyor. Evet, şimdi bu ormanda bir stop yapacağız. Biraz sonra Neustadt Ormanı'na geçeceğiz. Galiba Neustadt'tı. Orada da kestanelere bakacağız. Şimdilik bir, iki, üç. Kestaneyi bugün değil başka bir gün toplayacakmışız. O yüzden bugünlük bizden bu kadar.
Bir yerde öğren de unutayım.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın.